Cumhurbaşkanlığı seçiminde Millet İttifakı'nın adayı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen H D P'den iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlere ilişkin yeni bir açıklama var. H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, yerel seçimlerde büyükşehirler başta olmak üzere her yerde aday çıkaracaklarını belirtti. H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, Van'ın Erciş ilçesindeki bayramlaşma programına katıldı. Buldan, Eylül'de gerçekleştirecekleri kongreden sonra yeni bir seçim sürecinin başlayacağına dikkat çekti. Yerel seçimler elbette ki hepimiz açısından önemli. Biz de bütün illerimizde büyükşehirler başta olmak üzere her yerde adaylarımızı çıkararak bu mücadelenin içerisinde olacağız mesajını verdi. Seçimlere Yeşil Sol Parti ismiyle katılan H D P, Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkarmayarak Millet İttifakı'nın adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı almıştı.